Begonyam. Balkonda yeni açmış begonyalarım. Beyaz, pembe, kırmızı. Oturdum yanlarında, eski günlere daldım. Hani hep iyilik olsun diye koşardık ya. Ne kadar da küçülürdü gözümüzde dünya. Alamazdık hızımızı, gündüzler yetmezdi bize çoğu zaman. Bu yüzden atiye gömerdik bir tohum gibi, batan güne eklerdik akşamlarımızı. İçimde bir nem fırtınası, gözlerim yanıyor. Biliyorum az sonra yine dökülecek damlalar. Acı bir tebessüme kesti yüzün. İşte yine o tarifi imkansız sızı. Taşımak zor geliyor, anlıyor musun? Begonya kırmızısına bıraktım aşkımızı. Balkonda yeni açmış begonyalarım. Pembe, kırmızı, beyaz. Yine sensiz geçti gitti gözlerimin önünde. Buza çevirdi hayallerimi bu yaz. Deli gönül, dertli gönül, kara sevda, şebi yelda. Balkonda yeni açmış begonyalarım. Pembe, kırmızı, beyaz. Yine sensiz geçti gitti gözlerimin önünde. Buza çevirdi hayallerimi bu yaz. Deli gönül, dertli gönül, kara sevda, şebi yelda. Uzaklar, ayrılıklar, dualar, bugün hepsi bir arada. Yollarında boncuk boncuk açmıştı daha dün. Renk renk mine çiçeklerini ah begonyam. Gördüm nasıl da kurutmuş ayaz. Balkonda yeni açmış begonyalarım. Kırmızı, beyaz, pembe. Elimde bir mektup, karmakarışık duygularım. Aldığım bu son mektubu bilsen kaçıncı okuyuşum. Her harfine bilmem ki hasretle kaçıncı dokunuşum. Yokluğun şurama aktı bak yine. İnanmıyorum artık ne saate ne takvime. Begonyam yazmışsın ya, orada durdu zaman. Çiçek açmaz yerdesin, anladım, ağladım. Hasret değil bunun adı, inan çok başka. Bir endişeye savrulurum, bir korkuyla yanarım. Güller, karanfiller, mor desenli menekşeler. Çevirdim sayfaları birer birer gözümle. Begonyam düştü sende kalan gönlüme.
Balkonda yeni açmış begonyalarım. Eylül geçiyor, birazdan kar yağar. Yollar üşür, duvarlar üşür, camlar üşür. Sesin diyorum, sesinde bir gariplik var. Gök açık mavi, olduğum yerde titriyorum. Elimde değil, ister istemez göğe bakıyorum. Gök bahçesinde birer ikişer açıyor yıldızlar. Bir sen, bir ben, bir de akşam kızıllığında çocuksu begonyalar.